Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle annem ve babamla cezalı bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Taş Kağıt Makas. Kaybeden on kiloluk fasulyeleri doğrayacak. Kazanan iki yüz T L kazanacak.
Ödül ne alaka?
Bildiğin ödül yani. Ödül veriyoruz, anladın mı?
Hmm. Kımılda kımılda ver, bu fasulyeleri de getiriver.
Anne seni bu dertten kurtarayım mı?
Bu nasıl olacakmış Tuana'cığım?
Babamla taş kağıt makas oynayacaksınız.
He.
Eğer kazanırsan iki yüz T L alacaksın. Eğer kaybedersen bunların hepsini.
iki yüz mü? Hemen hemen yarışalım. Bunların hepsini babana ayıklatırım. Seve seve. Hemen.
Tamam.
Nerede baban, çağır.
Yukarıda dur çağırayım.
Gelsin.
üç dakika sonra.
Efendim?
Bir gelir misin?
Geliyorum.
Annemle ve senle bir challenge yapacağız.
Ne?
Bir challenge yapacağız.
Ne yapacağınız?
Challenge.
Çalış ne oluyor?
Yani böyle yarışma gibi bir şey yani.
Ee, nasıl olacak?
Şimdi challenge'ımız kaybeden bunların hepsini doğrayacak. Kazanan bun, bu parayı yiyecek. Kaybeden doğrayacak. Bakalım kim kazanacak, kim doğrayacak. Challenge yap. Söyleyeyim mi nasıl olacağını?
Evet, nasıl oluyor? Çalış ne bir defa onu anlat bana.
Challenge mı?
Evet.
Böyle yarışma gibi bir şey.
Evet.
Böyle challenge. Mesela karşındaki biriyle çalışıyorsun mesela.
Evet.
Yani böyle oyun oynuyorsun.
Ha, yarışma gibi.
Hı hı, aynen.
Ee, nasıl? Ne yapacağız şimdi?
Şimdi kazanan buradaki kazanan buradaki paraları alacak iki yüz T L'yi.
Evet. O para kimin?
Buldum işte yani.
Ha, iyi.
Kazanan bu paraları alacak.
Hatun sana da kolay gelsin.
Sağ ol. Gel beraber olsun.
Hiç işim olmaz.
Bakalım o göreceğiz.
Hadi yarışalım bakalım.
Evet.
Ben de bu fasulyeleri sana.
Hadi ne yapıyorsun şimdi? Ne, ne yapıyorsunuz?
Kazanan iki yüz T L'yi alıyor.
Ne oynayacakmışız?
Kaybeden bunları doğrayacak.
Ne oynayacakmışız?
Tamam, nasıl olsa ben kazanacağım.
Challenge.
Ne diyorsun şimdi, ne yapacağız?
Evet.
Challenge challenge dediğiniz yani.
Çalış ne? Ne yapacağız? Kağıt mı oynayacağız?
Hayır.
Dart mı atacağız?
Hayır.
Ya?
Ya.
Şimdi kazanan iki yüz T L'yi alacak.
Anladık onu.
Tamam, onu anladık, onu geç.
O, kaybeden fasulyeyi doğrayacak.
Tamam, onu da geç.
Ne oynayacağız? Oynayalım hadi.
Ne, oyun, oyun ne?
Yarışalım. Neymiş yarış?
Kazanan kaybeden.
Tamam.
Tamam, kazanan kaybeden de oyun ne?
Fasulyeyi ka kaybeden.
Tamam, onu da anladım. Oyun ne oynayacağız?
Ya taş kağıt makasa söylesene ya.
Oo, taş, hadi oynuyoruz. Kapat gözünü.
Taş kağıt makas oynayacağız.
Gözümü nasıl kapatacağım ben?
Kapat gözünü. Kapat, açma. Kapattım ben.
Şöyle mi yapalım?
Ee, taş ney makas, hadi.
Taş, şimdi dur, ben olayı anlamadım. Taşla kim yeniyor?
Taş şu. Ben, ben şimdi sana hilesini öğretirim.
Tamam. Hı.
Taş şu.
Taş bu.
Kağıt.
Kağıt bu.
Makas.
Makas bu.
Mesela sen mesela böyle taş yaptın.
Ha.
Annem böyle kağıt yaptı. Kağıt taş sardığı için annem kazanıyor, sen fasulye yedin.
Tamam. Şimdi kağıt taşı sarıyor, kağıt kazanıyor.
Evet. Evet.
Tamam.
Mesela taş taş makası yeniyor.
Taş kimi yeniyor? He, taş makası yeniyor. Makas?
Makas kağıdı yeniyor.
He, yani hangisi üstün oluyor burada?
Hangisinin üstüne oluyor?
He, hepsi birbirini yeniyor.
Evet.
He.
Hepsi
Tamam
Evet.
aynı oluyor.
yapalım. Kapat gözünü.
Şimdi şu paralarla gözümüzü.
Sen söyle.
Paralarla mı kapatıyoruz?
Evet. Hadi şunu.
Ya parayı nerede buldunuz siz?
Gözün paraya doysun.
Haydi.
Bulduk dedim ya baba.
Kapat.
İyi de kazanıp kazanmadı mı nereden anlayacağım ben?
Onlar bize anlatır hadi.
He.
Baba ben şimdi sana hilesini söyleyeyim.
Tamam.
Söyle. Taş mı kağıt ne söyle.
Hadi başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Tamam.
Ben şöyle şöyle ellerini...
<laughs> Ama baba kapatamazsın.
Öyle değil anne. Ben kapatırım.
Hayır.
Ben kapatırım.
Ben kapattım.
Paraları çekin.
Ben görmüyorum.
Ben ikisini de kapatırım.
Annem de babam da şimdiden para göz olmaya
Tamam paralar paralar oğlum. He.
İyi ver.
başladı.
Doğru söylüyorum, para göz bunlar lan.
Ver.
Tamam.
Versene ver. Paraları kapatmayın.
Kapat.
Öyle değil baba. Gözlerini kapatacağız.
Ha, gözümüzü kapatacağız.
Gözlerinizi normal kapatın.
Ya, kapatmadan olmuyor mu bu iş?
Kapattım.
Olmuyor.
İyi hadi.
Tamam hadi.
Ben şöyle elinizin üzerine.
Hadi. Ha, şöyle mi olacak?
Aha, şöyle.
Öyle değil işte. Aklınıza ne gelirse. bir
Anne öyle değil ya.
Tamam hadi.
iki üçten taş yapın, sonunu başka bir şeye bağlayın.
Tamam say.
Yani kağıta gibi.
Öyle değil anne.
Say sen.
Anne.
Biliyorum.
Taş kağıt makas de.
Başlıyoruz mu?
Bir, iki, üç.
İki, üç. Taş, kağıt, makas. Kim kazandı?
Annem
Vay, gitti mi lan?
gitti.
<laughs>
Buyur.
Hani, hani kağıt taşı yeniyordu.
Alayım.
Hayır.
Manileri alayım. Manileri.
Sen kağıt yaptın.
Oo.
Annem makas yaptı.
Manileri alayım.
He.
Kımıldan kımıldan
Tuana
Parayı
Ben
işte.
nerede?
alabilirsen
İrfan.
versene.
Bak bence şöyle yap. Bu hemen kısacık
Ben alacağım mı?
İyi de bu hemen...
bitmesin.
Sen de şöyle çalış.
yüz lira var. Sadece yüz lira var. Bir tur daha yapsınlar.
Alabileceğim.
Ver.
Tamam bu bir oldu.
Ver şunu.
İlk challenge yüz liralık.
Kazandım. Buyur fasulye.
Al bakalım.
Babam <laughs> gitti ama.
Al sana fasulye buyur. Alayım.
Al yüz liranı.
İyidir.
Güzelce ver.
Hop. Diğer challenge'a atlıyoruz.
Şimdi bu oldu mu? Ben bunu saymıyorum.
Sayılacak oldu bir kere. Buyur fasulyenin başına. Ben
İkinci challenge da var anne.
Ver.
Saklanın. İkinci challenge'da da bunu alacağız.
Ver diyorum. Ver.
Ya challenge.
Paralar, paralar, paralar. Paralar. Paralar.
Vallahi para, para. Değilseniz
Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.
ve aşağıdan istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Ve iki bin abone gelirse buna benzer cezalı bir oyun daha oynayacağız.
Şu an babam da fasulyelerle yüzleşiyor.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın. Baba, seni şimdi fasulyelerle baş başa bırakıyoruz.
Efendim? Niye?
Hoşça kal. Çünkü sen kaybettin.
Çünkü kaybettin.
Hani annem de nerede? Annem de yardım etse.
Annem yukarıda keyifli ama sen kaybettin. Cezası buydu.
Yarın iki yüz T L ile
Annem şu an
İyi de bu
kaçacak.
inter...
sabaha kadar bitmez ki.
Annem şu an parayı nasıl harcayacağını düşünüyor yatarak.
Şeyde Çiğdem gel kurtar beni.
Bak ses gelmiyor baba herhalde. Dışarı gitti.
Evet, annen herhalde parayı aldı gitti.
Aa, araba gitti ya. Araba yok. Anne! Dur lan dur, dur lan.
Arkadaşlar televizyon sesine uyandım. Saat iki olmuş. Babam hala bitirememiş. Çok az kalmış. Herhalde annem dayanamayıp yardım etti. Ben de televizyon sesine uyandım. Kedimiz bile uyumuş. Babam hala uyumamış. Hala yapmaya devam ediyor. Annem yatmış. Uykusu gelmiş. Babam da hala cezasını çekiyor.